Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Geometry Dash oynuyoruz yine. Hemen başlayalım. 80 yaparız inşallah. Hadi bismillah. 3'te gittik. Bismillah. Arkadaşlar daha çok böyle bir videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni Kur'an-ı Kerim videoları da gelecek. Az kaldı, merak etmeyin. Hayır ya. Bismillahirrahmanirrahim. Merak etmeyin arkadaşlar. Az kaldı. Hayır ya. Hep orada ölüyorum. Nasıl? Ben bir de World'u bitirdim arkadaşlar oyunu. Geometry Dash dünya turunu. Tabii o biraz şeydi. Neydi? Kolaydı, hızlı geçiyor. Normalde arkadaşlar normal oyunda light'ta yani. Bir olduğu yerde oyunda 500 falan. Ay 500 diyorum. 1, 2, 3, 4 saniyede ilerliyor. Ya da salisede. 100 salisede oyun bitiyor yani 1 saniyede falan. Ama hızlı oluyor, biraz sıkıntılı yani. Neyse şöyle rastgele girdik. Benim sevmiyorum ya. En nefret ettiğim benim. Tersleşiyor yani. Rekor kaç? Bir dakika, rekoru kaç? Şimdi hayır ya, onu öldüm. Neyse. Bu bölümün şarkısını seviyorum ben. Çok ani iniş yapıyor, hayır. Hayır ya. Sinirden oyundan çıkıp oynayacağız arkadaşlar bugün. Taş deyince ben şakasına demiştim ama bir yere yapalım dedim. Ses kapatacağım. Ekran açık.
Hızlıca ne yapalım arkadaşlar? İnsan mı avlasak, ne yapsak? Silahlı askerler varmış, iyi mi? Taşkın az olsun. Arkadaşlar mahalleyi sel bastı. Neyse. Seli kapatalım. Yoksa hep yukarılarda dolaşmak zorunda kalırız. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Hadi bloklar diyelim. Şöyle uyuyalım. Ya mobilya, banyo, mutfak. Ya ne yapacağım? Neyse eve gidelim bir. Benim bir tane sağ olsun arkadaşım var. Sunucuya gelip evimi patlattı. Parçaladı. Neyse ki benim oyuncu odam var. Hemen oyuncu odama girelim bakalım. Hayırdır oğlum? Oyuncu odamdan uzak durun. Önce bir evimi size tanıtacağım. Benim muhteşem burada oyun oynuyoruz. Oyuncu odam. Kulaklığımı buraya koyuyorum. Oraya da yer yoktu. Salonum, mutfağım, tuvaletim bu. Pardon, mutfak. Şöyle mutfağım. Buraya bir tane çekmeceli koydum. Bloğumu kırılınca yerine bir çekmeceli koydum blok yerine. Daha güzel olur diye düşünüyorum. Buraya bir tane yatak, tablo, bir tane oturak ekledim. Çekmecek, tablo. Burası tuvalet. Tuvaletten orada bir balkon var. Balkondan sonra çıkarız. Burası teras arkadaşlar. Şuradan bir tane manzara eşliğini izleme. Burada bir tane televizyon. Burada iki tane oturak izlemek için. İşte burası da oyuncu odam. Burada da video çekiyorum YouTube kanalıma. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bed Wars oynuyoruz. Hemen gidip yatak kıralım. Tak tak tak, yatak kırıldı, yes. Uhu, işte böyle oynuyoruz arkadaşlar. Bilgisayardan oynayacağız hatta. Arkadaşlar yeni bir bilgisayar almayı düşünüyorum. İnşallah alırım. Eğer bilgisayar alırsam şey yapacağım. Ne sırada? Artık Bed Wars videolarını oradan çekeceğim. Hatta kanalıma videoları. Şimdilik telefon. Şimdi öncelikle bir klasik köşkümüze gelelim. Burada benim evim. Burayı boşalttım arkadaşlar. Bu evi satacağım. Şimdilik daha eşyalarımın hepsini kaldıramadım. Yarısını kaldırdım.
Çok bir şey de kaldırmak istemem ya. Eşyalar ikinci elle satınca almıyorlar. Dayalı döşeli bir ev olarak satacağım burayı. Neyse. Şimdi ne yapalım? Şurada da tek kişilik küçük bir yatak var. Bunu da vereceğim. Adam isterse olsun olmasın. Neyse bugün bu kadar da. Bu evi satışa koyarım yakında. Ama bu evde bir tane de arabalar var. İki araba var bahçemde. Bu sandalyeleri götürürüm, belki veririm isterse. Arkadaşlar burada da iki tane araba var. Bu ikisini de satmayı mı düşünüyorum? Ne yapsam bilemedim. Bu arabaları burada bırakacağım. İsteyen alır. İsteyen alır derken yani ev sahibine vereceğim. Burada benim evim. Bu evi de satmayı düşünüyorum. Arabasıyla birlikte. Araba biraz eski bir tarz. Ben artık yeni vereyim. Şu yemek tabağı dursun. Ben onu yerim hatta. Neyse evin içi önemli. Bahçesi aman aman değil. Arabası da. 5 milyona satarım ben burayı. Bakın. Önce bir eve giriş yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kapıyı açıyoruz. İlk odamız böyle bir nasıl? Neyse böyle bir odamız var. Burası oturak. Yani buraya bir şey, elbise asma, palto asma. Burası tuvalet. Buranın kapısı nerede lan? Neyse onu ev sahibi taktırır artık. Onu da biz düşünecek değiliz. Eşyaları da veriyoruz. Burayı da öyle. Hatta iki evi birlikte satacağım arkadaşlar. Hiç masrafa girmeyeceğim. Direkt birlikte satacağım. Üst katı bayağı iyi ama. Üst kata bakın arkadaşlar. Burası mis gibi bir oda. Burayı da video çekme odası olarak kullanacaktım. Ama baktım benim zaten odam var. Kullanmayayım dedim. Buraya böyle küçük bir çocuk odası. Burası da oda işte. İşte öyle arkadaşlar. Neyse hadi şimdi bir sonraki evimize geçelim. Satmak istedim. Ama satmayacağım yani, sadece istiyorum. Zaten alan almaz ki kimse. Şöyle bir çıkalım eve. Bu diğer evle aynı. Sadece mutfakla banyonun yeri değişik.
Şimdi bir arabaya binelim arkadaşlar. Şöyle bakayım. Bu arabada zaten benim de. Fazla arabaları böyle sokağın yanına falan park ediyorum arkadaşlar. Yani zengin sonuçta. 50 altınımız var. Bazı dolarımız var. Şimdi gidip şöyle bir markete çevirelim biz yolu. Hemen çıkacağım için arabayı şöyle park edeceğim. Zaten işim 5 dakika bile sürmez. 2 dakika sürer. Dur önce bir. Benim envanterim boşmuş ya bildiğin. Hızlıca almam gereken şeyi alayım. Şimdi zengin olmaya gidebiliriz. Ama gidelim hadi. Sinirli verdik sağa. Bakın çekilin, vallahi ezerim. Ezdim. Ne oluyor be?
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Arkadaşlar benim bir şey ayarlamam gerekiyor. Hatta isterseniz ayarı birlikte yapalım.
Bu arada şeyim nasıl olmuş? Kolay gelsin Bekir abi.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayyâle salah, hayyâle salah. Hayyâlel felah, hayyâlel felah. Kad kâmet salât, kad kâmet salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Kâmet getirdik. Şimdi sıra namaza geçiyoruz. Allahu Ekber deyip namaza devam ediyor hoca falan filan oluyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alas-salah. Hayye alas-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah.
Aleykümselam hocam.